Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım.
Adam, adam.
Bugün sizlerle birlikte başlıktan da okuduğunuz gibi arkadaşlar Yusuf abinin hesabındayız ama Yusuf abinin hesabında şöyle güzel bir olayımız var. Bu hesapta şu an gördüğünüz yirmi dört bin U C bedava gelmiş.
At yalanını s**min ananı. Namık Kemal.
Bu yirmi dört bin U C'nin hepsini bedava yüklemiş.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ve bunların yanı sıra bu yüklendiği U C'ler için de bize buradan bedava U C'ler vermiş gördüğünüz gibi. Toplamda kaç bin U C bedava gelmiş, bu U C'ler nasıl bedava gelmiş anlatacağım. Hızlı bir şekilde şurayı bir toplamak istiyorum. Gel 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 gele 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 gele. Acaba toplamda kaç bin U C'miz olacak? Haydi al oğlum, al oğlum, al oğlum. Bu arada bu satın alma hediyeleri yenilenmişken arkadaşlar unutmayın ki bu U C hemen U C'lerinizi yükleyip bunları alıp on iki bin U C'ye kadar alıp bedava bir on iki bin U C daha alabilirsiniz. Ve biliyorsunuz ki P U B G Mobile'ın U C'lerine zam geldi, iki bin dört yüz lira oldu. Bizim sitede yakamozpin nokta com'da iki bin doksan beş liradan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Çok uygun, çok güvenilir bir şekilde, faturalı bir şekilde, haberiniz olsun. Toplamda oradaki bedava U C'leri de aldığımızda otuz beş bin otuz altı bine yakın U C'miz oldu. Arkadaşlar bu hesaba bu U C'leri ben bedava bedava diyorum ama nasıl bedava? Yusuf abi Oğuz abiyle bir iddiaya giriyor. İddia V S. V S atıyorlar. Oğuz abi diyor ki sen bana tava atamazsın. Yusuf abi diyor ki atarım. Oğuz abi atamazsın. Yusuf abi atarım. Sonra pat Yusuf abi tavaya atıyor. Bilmem kaç bin U C'sine giriyorlar iddiaya. Buradaki işte U C'lerin hepsi, otuz altı bin U C'nin hepsi Oğuz abiden gelme Yusuf abiye ceza hediyesi. Yani tava yediği için, Yusuf abi tava atıp da kazandığı için öyle bir hediye. otuz altı bin U C'miz var bedavadan. Yani bir kuruş cebimizden çıkmadan otuz altı bin U C kazandık. Ya ya. Bunu nerede harcayacağız? Hızlı bir şekilde size söyleyeyim. Yeni X suite'lerimiz geldi. Mükemmel bir şekilde güzellikte. X suit olsun, yükseltilebilir silahlar olsun, buradaki destansılar olsun. Yusuf abinin hesabı beş yüz destansı olmasına rağmen burada işte ödül havuzunda almadığı ödüller var arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada eksiğimiz yani hiç açmadık. Silvanus'ta iki, üç, dört tane destansı eksiğimiz var. Çığ X'te bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane destansı eksiğimiz var. Poseidon'da bir tane destansı eksiğimiz var. Bunların hepsini bugün sizlerle birlikte alacağız. Hızlı bir şekilde kasa açılımına geçmeden önce sizlerden çok ufak bir ricam olacak. Biliyorsunuz ki kanalda izlenmeler mizlenmeler çok düşük ve ben yedi Aralık'ta askere gidiyorum arkadaşlar. yedi Aralık'ta askere gideceğim için bunların hepsi stok video olacak. Yani ben şu an izliyorsanız belki askerdeyimdir, belki değilimdir ama muhtemelen yedi Aralık'ta ben asker olacağım. O yüzden yani ben giderken stok falan yapıyorum, bayağı uğraşıyorum, yorucu morucu oluyor. Sadece sizlerden tek ricam bir tane like atmanız ve abone olmanız. Tek ricam budur.
Kado! Yeni X suit gelmiş kardeşim.
Sanki terk edilmiş bir virane. Mehmet sesi nasıl?
Şuna bak be. Sesine soluğuna sıçayım Kado.
Ekranıma bak, bu parçanın karaoke'sini yapıyorum sabahtan.
Yap bakayım.
Tutunacak hiçbir dalım kalmadı.
Tamam neyse, gel ben de sen de benim yayınıma gel. Bak ben de sana bir tane karaoke göstereceğim. Seri bir şekilde bunu açacağız Kadocuğum. X suite'i çıkaracağız. Sonra eksik olan destansları çıkaracağız.
Aa.
Buradaki otuz dokuz bin yedi yüz altmış altı U C bize bedava geldi.
Wow, kim atıyor parayı?
Kim biliyor musun?
Kim?
Yusuf abi Oğuz abiyle iddiaya giriyor. V S atarken he, ben sana tava atarım diyor.
Şaka.
Oğuz abi de atamazsın diyor. Atar mısın atamaz mısın? Atar mısın atamaz mısın? Atar mısın atamaz mısın? En son Yusuf abi tavaya atıyor, U C'leri kazanıyor. kırk bin U C.
Sen Allah'a kurban Mustafa abi. Mustafa abi nerede? Dur arayayım onu hele.
<laughs> Dur arama arama. Sürpriz olsun oğlum.
Ha, tamam.
Hadi bismillah diyorum, başlıyorum hızlı bir şekilde.
Yallah.
Doğruyu mu açıyorum? Evet doğruyu açıyorum. Tamam. Hadi ilkinden zırh X'i aldım. Hayırlı olsun.
İsmail.
Oo, oo.
Aa, aa.
Aa, onlar varmış bizde ne hala?
E oğlum onlar varmış. <laughs>
<laughs> Hadi. Aa, aa, oğlum bunlar da varmış.
Aa.
Kado bu ne?
Ama oğlum niye aynı? Bana aynı anda konuşmasana.
<laughs>
<laughs>
Abi burada önemli olan zırh X almamız. Buradan sonra zaten zırh X alıp çıkıp gideceğiz bura. Zırh X de kolay çıkıyor diye biliyorum.
Hani oğlum çıkmıyor.
Bu ne?
Bu ne?
Tamam, çıkmayan bir tane bıçak dansı çıktı kardeş.
Tamam. Allah'tan ne istiyor değil
Bu bundan aa on U C'yi falan açabiliyoruz ha. Aç. Aç. Buradan tek atayım mı? Atayım mı tek?
At, şu anda attın.
Tamam bekle, atıyorum bak, tek atıyorum.
Gördün? <laughs> At.
Bekle bekle bekle.
<laughs>
Tamam bitti zaten. Ben tek atıyorum dediğim burası. Buraya tek atıyorum. Hadi hadi.
Bakalım abi.
Ya da şey yapmamız yok mu? Eğer çok parçacımız olursa ben kendime göndereyim bir tane de X-Suit.
Ne?
Oh!
Gönderme var.
Tabii.
Bana göndersene.
Bak gönder.
Bana göndersene.
Bin par ne sana göndereceğim, ben kendime gönderirim oğlum.
Niye kendine göndersen oğlum, bana gönder.
Sana niye göndereyim oğlum, kendime gönderirim.
Kendine niye gönderirsen oğlum?
Dejavu mu yaşayak? Dur bir şu çıksın, bu niye çıkmıyor?
Hadi eve gel ya. Oğlum bu çıksın hele sonra bakarız.
Aynen bu çıksın, ondan sonra bakak kardeş. Bak Yusuf.
Aa, kırk tane vereyim. Yok üç tane vereyim.
Ulan Oğuz abi bunu açmış, on U C'ye tek atmış kardeş, küfür edeceğim ha.
Şaka yap.
Vallahi billahi. Ya on U C dediğim on, tek onluya tek atmış yani, çıkmış direkt.
Bilmiyorum adamlar ya.
Bize niye çıkmıyor?
Bilmiyorum ki adam yatıyor kalkıyor dua ediyor bu hesabı para yap.
Sana bir şey değil mi? Sende bir cenabetlik var ha.
Ben ne alaka oğlum, ben çıkıyorum.
Niye?
Aa bak bir tane emoji çıktı.
Aa güzel.
Ya Kazim.
Abi emoji önemli değil. Bize X suite'i versin kardeş. Geç dedim. Geç dedim. Ee, zaten şurası üç yüze tamamlanınca otomatik X suite'i verecek bize, anasını satayım.
Ha geç dedim ne oğlum? Geç.
Neyse devam ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kaykayı verdi ama onun dışında.
E kakayı zaten vermişti ki.
Ha, ya gene verdi oğlum, gene verdiğinden bahsediyorum.
Keriz.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ha.
Bedava U C'yi harcıyorum harcıyorum bitmiyor ha, öyle geliyor bana.
Gözüne gelmiyor değil mi ama göze kap.
He bak hiç göz. <laughs> Oo!
Oğuz abi ismini ne yazmış hatta? Aa!
Ne alaka lan?
Ananın o.
Ne alaka oğlum?
<coughs> Oğlum bu niye öyle oldu?
Silvanus çıktı. Ben Silvanus çarkı açmıyorum ki.
Aa sen yanlış şarkı mı açtın Kazim?
Hayır, Sil hayır oğlum.
Ne Kur'an?
Vallahi.
Eminsen?
Evet.
Daha da öyle olsun. Aa bak bir tane daha emoji çıkmadı.
Bak ama hayır, Silvanus olsa burada Silvanus olur. Bak mesela Silvanus'a geçtim, bak Silvanus var burada.
He.
Anladın mı? Bozuk la bu.
Anladım bro.
Bizi dolandırdılar la bra.
P U B G'nin Discord'unu at, ben gideyim oraya.
<laughs>
Valla giderim ha bu arada.
Hadi. Ha, aa bu ne oğlum?
Aa, Yok sen beni kandırıyorsun oğlum.
<laughs> Ben kandırmıyorum oğlum. Bu ne, bizi dolandırıyor bra.
Vallahi ayıp sana oğlum.
Silvanus açmıyoruz ki, Silvanus veriyor bu bize.
Vallahi sana ayıp. Sen ikidir beni kandırıyorsun.
Aa oha oha. Dört tane destansı çıktı.
Anasının gözü.
Şurası üç yüzde tamamlandı zaten. Verse ananın şimdi senin ha. Gene bak destan. Oğlum çok destansı veriyor bu emojilerden memojilerden ha. altı yüz kırk sekiz oldu.
Aha Memo beni kim arıyor?
Kim arıyor?
Oğuz abi Oreje.
Oğuz abi O R J.
<laughs> He.
O ne oğlum, escort?
Açayım.
<laughs>
Açayım.
Yo yo açma. O...
Tamam açmıyorum.
Ne oldu oğlum? Ya Gadu senin ağzına sıçayım, dikkatimi bozdun ya.
Ulan P U B G. P U B G seri babet dedi tekin P U B G.
Geldim şimdi, tamam zaten garanti verecek artık. Buradan sonra vermezse de anasının. E vermedi.
E niye vermedi? Çünkü sen kerizsen.
Ha buna tıklayınca mı verecek?
Evet.
Aa!
Aa, ben buradayım oğlum.
Güzel.
Deli çocuk.
Oo garı, garı nasılmış lan?
Paylaş. O kafasına bir türban eksik.
Değil mi?
Ha.
Sen türban.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
E bak oraya yazı yazaydın oğlum.
Ya ben de paylaşmıyor ki, sen bana niye paylaştırdın? Aa baga girdi.
Ne yapayım oğlum, sen paylaştın. Ben zorlandım paylaş. Dur seni odaya davet edeyim. Odama gel.
Dur daha çok baga sokacaksın.
Yo yo odama girseydin gelirdi oğlum, manyaksa.
Tamam aç bakayım.
Dur bekle seni davet edeyim.
Davet et.
Kendi kendimi odaya davet edeyim. Bak bak gelsene odama.
Tamam aç. Ya yanlış basıyorum, bir daha at, bir daha at.
Ya sen geri zekalıysan.
Tamam at at bir daha at. Geldim. E ya Kadir, bu Allah belanı vermesin ya.
Hani? <laughs>
Çık gir yapacağım.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar birazcık şanssız bir açılım sonrası ilk suite'imizi aldık. Sonuçta aldık mı? Aldık değil mi kardeş?
He.
Şunu bir giyip bir bakmak istiyorum. Nasıl bir şeymiş? Bakayım bir.
Senden önce ben bakacağım çünkü benim ekranım var ya.
Ado şey diyeyim.
Memo karı çok fit duruyor.
Oğlum çok güzel lan bu.
Vallahi karı çok fit duruyor.
Yükseltebiliyoruz mu bunu? Yükseltebiliyoruz ha, ama inanılmaz bir giriş yapıyoruz.
Vay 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 vay.
Gelişmiş sureti böyle. Zafer yayını güzel. Şok ve dehşeti, giriş emojisi.
Beş kuruş Bak bu güzel.
Bu, bu.
Uuu, bir sürü insan dişi sinek etkiler amule ha.
Bak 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 inişe bak. Oy. Abi bu yani yükseltmek isterse yükseltebilir Yusuf abi. Tamamıyla ona kalmış. Şimdi bizim burada alabileceğimiz bir şey ne kaldı kardeş? Şey kaldı. E, A C otuz iki silah kaldı. Para olarak birikiyor zaten. Eğer ki istersek bunları da alırız bir şekilde. Ama bence onun yanı sıra bizim burada almadığımız çok destansı var.
Tamam.
Burada değil de bir sonrakinde. Mesela burada baksana eksik destansılara bra.
Vay.
Kaç tane eksik destansı var. Bunların hepsini hızlı bir şekilde alalım diyorum ben. Hızlı hızlı.
Al.
Hadi aldım bakayım.
Al.
Zaten bunun yanı sıra parçacık da kasacağız. Yıldız parçası da her boku kasacağız. Ekstra destansı kasmış olacağız. Oy! Aa!
Hepsi var oğlum bizde var.
O kadar arasında gitti, bizde olanı verdi. Allah belanı vermesin oyun ya.
Vallahi ya. P U B G.
Bizde olmayanı vermesi lazım kardeş.
Ha vallahi. Seri babete tek P U B G. <clears throat> Memo.
Heh.
Ne yapsan?
İyi sen ne yapsan?
Seni izleyen.
Oğlum sen eşeksen durduk yere bana niye ne yapsan diyorsun?
Bak ben şimdi sana durduk yere eşek dedim yok. Sen eşeksen.
Kanka bizim buradan destansı çıkarmamız lazım bu şekilde. Bu şekilde, bu şekilde.
Ya.
Oğlum. Güzel, güzel, güzel. Bu bizde yoktu. on numara. Bak bizim böyle böyle buradaki eksik destanslarımızı çıkarmamız lazım. Çünkü eksik bra, anladın mı?
Kado konuştu mu destansı çıkıyor, anladın mı?
Konuş bakayım.
Konuştum.
Konuş.
Konuştum. Görsen. <laughs>
<laughs>
Paladin Kadri.
Bir daha konuş, bir daha konuş.
Tamam. <clears throat> Dur. <clears throat> Konuştum. Ama erken konuştum. Çıkmayabilir.
Hayır, tam yerinde konuş. <laughs>
Konuştum. Gördün. <laughs> Tarikat Kadri.
Hilesini buldu. Oo, oo, oha.
Ya tarikat Kadri bu tarikatı başlığı çıkardım.
Oğlum üç destansı çıktı.
<laughs>
bir, iki, üç, dört. Yani dördüncü emoji çıktı. Kafalıktan üç tane çıktı.
Ya.
Oha.
Yusuf abiden kadar on bin uca.
<laughs> Konuş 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 konuş.
<laughs>
Almadıklarımız var.
Yeter oğlum, şansımızı çok zor diyor ha Memo.
Lan konuş konuş konuş.
Konuştum ya.
Ya öyle değil ya.
Bak gitti onlar.
Konuştum deyince çıkıyordu ya.
Oğlum dur. E bak sen sen öyle dedin, benim bütün şeyim düşüş. Bir dakika biraz toparlanayım.
Bra bak bir, iki, üç, dört tane set eksiğimiz var. Kafalıkları aldık okey ama setleri de almamız lazım.
Bir dakika.
Heh.
beş yüz bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin, iki milyara çıkarıyor değil mi?
Yani öyle diyelim.
Tamam.
Anlamadım ama.
Ben oğlum iki milyara çıkara.
Hadi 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 kado kado. Çıksın konuşsana pezevenk.
Aa, bak konuş. Oğlum ne diyorsun? Bak konuştum yine çıktı destansı.
<laughs> Ama kafalık çıkıyor.
<chuckles> Bana ne destansıdır sonuçta.
Bize setler... Tamam bir de set duası yap. Yani set çıksın konuştuğunda.
Tamam set. Set dedim bak set çıktı şu an. Bas.
Çıktı mı? Set çıktı mı şu an?
Çıktı.
Tamam öyle diyorsan, set çıktı diyorsan.
Çıktı. Memo beni at Discord'dan.
Oy! Oğlum sen sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Oğlum sen ne o?
Ulan be!
Metgomene dağları.
Şaka mı lan?
Aa, iki tane aynısından çıktı bir de.
İki tane aynısı değil, iki tane ayrı set çıktı.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim. Oğlum ne yaptın?
Kado harcanı oğlum, harcanı.
Kado sen geçen bir hüttama gideceğim dedim. Hüttama kendini mi s**tirdin? Ben anlamadım.
Oğlum bak hele çarpılırsın ha, ne diyorsun oğlum?
Kötü bir şey söylemedim ki kardeşim.
Konuşma oğlum. Bak bizi siker cinler ha, sana söyleyeyim. Cahil.
<laughs>
Bak bütün şeyimi şansımı kaçırdı. Vallahi bütün şansımı kaçırdı.
Oha, bu ne?
Kado konuşuyor <laughs> anladın mı?
Bu ne? Abi bu ne? Her açışımda, her açışımda üç tane destansı geliyor oğlum en az.
<chuckles> Oğlum ben yanındayım, normal değil mi? Her konuşan destansı veri. Konuşan destansı veri. Bak konuşan bak böyle destansı veri yani.
Bak gene. <laughs> Oğlum bu ne? Tamam biraz da şey deneyek mi ya?
<chuckles>
Dur şurayı yüz yirmiye getirelim. Biraz da diğerinden, diğerinden deneyelim.
Tamam.
Ama buradan iki set eksiğimiz kaldı buradan.
Tamam.
O setleri almamız lazım Kado ya.
Manyak Kado konuştu mu set gelir, anladın mı? Ama Kado set ile ilgili şu an konuşmadı. Onun için gelmez.
He, setle alakalı konuş. Son onlumuz.
Ha.
Buradaki son onlumuz.
Tamam bekle.
Konuş setle alakalı vurdum.
Bak burada dedim <coughs> vurdun.
Konuş.
Yanlış yap, yanlış yaptın. Bekle dedim vurdun. Gördün? <laughs> Sonuçta çıktı.
<laughs>
Boş koy.
Doğru. Da, oğlum iyi parça kasılıyor. Kado ben kendime bir tane gönderiyorum.
Ya. Seni vurarım. Kur'an seni vurarım.
Şimdi Kado bizim Silvanus'ta da dört tane eksiğimiz var. Bunları çıkarırsak geri Çiğ X'e falan döneriz. Ama destansı konusunda şanslıyız bence destansı da.
Tamam.
X Suite'de hadi iste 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 iste.
Oğlum e, destansı Kadri yanında manyak. Hop destansı kıyafet gelmedi. Bak gelmedi dedim. Şimdi bu an gelmez.
Niye?
Şu an gelmez.
Oo! Vardı bu bizde ya.
Ya. Vardı Kado konuşuyor manyak.
Tamam vurdum vurdum, devam devam. Kado hadi iste.
Şu an gele, gelebilir. Şu an ortasında yüzde elli yüzde elli mesela. Bana söylediler.
Oy bunlar da var bizde, bunlar da var.
Ne dedim? Ya vardı işte, konuşuyorum yani oğlum para, para geliyor manyak.
Tam şey yap, olmayanları iste. Olmayanları istiyoruz de.
Tamam olmayanlar şu an geldi aç.
Kado senin cin arkadaşların mı var?
Oğlum bak cahil cahil konuş bak gelmedi. Bütün şansımı kırdın yine ya. Bak.
Aa geldi oğlum.
Ya.
Oy.
Ya.
Oy.
Ya.
<laughs> Sen, sana bir şey değil mi?
<chuckles>
Sen iyi arkadaş olmuşsun onlarla.
Oğlum lan bu cahil cahil konuşma bak çıkıyorum ha. Ben söylemeyeyim bir şey kendine çıkar oğlum.
Ama her söylediğinde şey oluyor kanka.
Aa parça bin dokuz yüz otuz yedi oldu valla parça geldi.
Ne?
Parça bak parça geldi.
Oy!
<laughs> Ah ah ah.
Çok oğlum bir şey değil mi? Destansıyı deli gibi atıyor. Deli gibi destansı atıyor Kado.
Bak parça kaç oldu şu an vur bir. bin dokuz yüz otuz yedi liraya.
bin dokuz yüz vurdum.
Bak iki bin yetmiş üç parça oldu.
Hedef iki bin yetmiş üç mü?
Yok.
Oha! Oğlum.
Kadri burada manyak.
Kado söylesene ya.
Ne söyleyeyim?
Olmayan seti versinler bizde. Şu ikisi.
<chuckles> Oğlum manyaksan oğlum. Oyna cinleri şey yapma oğlum, bak bizi rahat ederler ha Memo, bak çatılacağız ha.
Bu arada çıktı. Çıktı bu arada. İki tane çıktı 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 çıktı.
Çıktı. Çıktı oğlum.
Tamam bu yok ya. Ya ananı.
<chuckles> Oğlum sen konuş kendi yetti kadı oğlum.
Tamam hadi konuş, sen konuş Kado.
Tamam şu an çıktı, vur. Vur.
Haber mi gönderdiler sana? Duana mı?
Bak bütün, yine bütün şansımı kırdın. Abi bak ben konuşunca konuşma. Ben ne dedim? Ben konuşunca konuşma. Ben daha söylemiyorum. Yeter şu an bütün şansımı doldurdum oğlum.
Tamam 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 özür dilerim. E, tamam tamam.
Oğlum hayattaki bütün şansımı kullandım değil mi?
Yo.
<chuckles>
<laughs>
Valla. Bir o Karol C'de kullanmıştım, bir burada kullandım.
Abi almadığımız destanslar çıksın. Aa, destans çıkmamaya başladı.
Bak kardeşim şansımızı zorlama.
Küstürdün mü lan arkadaşlarını?
Bence şansımızı zorlama. Başka yere vurursan vur.
Sen şey mi yaptın? Küstürdün mü arkadaşlarını?
Yok oğlum daha oğlum bak ben konuşuyorum geli ben konuşuyorum geli bir de öyle deme seni tokatlarım.
Konuş.
Bak tokatlarım derken bile ilkten destansı gel yani ha.
Abi eksiğimiz var. Bir dakika, burada kaç eksiğimiz var? Bir eksiğimiz de burada var. Abi random mu denesek? Bir orada bir burada bir orada bir burada.
He bir orada bir burada da ne oğlum bak.
Öyle mi denesek?
Oradan <unintelligible> Onu vurdun mu mesela tamam mı?
Tamam. Mesela bunu vurdum.
Bak bunun hiçbir şey gel.
E bu geldi.
Ya.
Oğlum full destansı atıyor bu arada.
Ya oğlum bak.
Yani random atıyorum şu an, eksik olan. Yapma işte, her açışımdan destansı geliyor ama bizde olan destansı.
Oğlum rahatsız sen.
Ne lan?
Adam destansı biri yapmadıysan.
Abi tamam da bizde olmayan destansıyı versin istiyorum, anladın mı?
Oğlum bizde olmayan destansı versene.
He işte bak gene aynısını ver, verdiğini veriyor.
Yine aynısı. Verdiğini niye verirsen oğlum?
Söyle kardeş P U B G'ye. Sen arkadaşlarına da söylesene.
Tamam. Ama öyle söyleme bak korkuyorum.
Oo!
Ya deli çocuk. Bu ne oğlum?
Güzel. Yükselen köpek balığı kaykayı.
Bu da seviye atlıyor.
Bilmiyorum. Tamam tamam.
<chuckles>
Parça kasıyoruz tamam eyvallah ama e olmayan destan. Bak on üç bin U C'miz kaldı Kado.
Bence yanlış yapıyor, şansımızı zorluyor. Başka yere vurak.
Başka yere nereye vuracaksın?
Valla başka yere vurak.
Nereye vuracağım başka yere?
Valla uğradı üç milyar paramız oldu Memo.
Nasıl? Eee üç milyar paramız oldu.
Wow.
Ben bir tane kendime alacağım.
Kabul etmem, Kur'an konuşmam.
Niye?
Bana beş yüz beş yüz yarı yarı yapak oğlum.
Abi şu çıkan parçacıklara bak, deli gibi parça çıkıyor ama.
Aa.
Hadi ya, hadi destansı olmayan destansıyı ver lan. Hangileri yok bizde?
Hadi oğlum ya.
Şu bak, şu yok. Esrarengiz Göçebe, bir de Edebi Muhafız diye bir şey yok kanka.
Tamam. Tamam.
Bunları çıkma.
Şimdi bak onlar bak sen yanlış yaptın.
Tamam durdum, seni dinliyorum.
Animasyonu ya.
Tamam dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum.
Animasyonu aç.
Tamam açtım.
Şimdi bak sana silahı çıkarayım. Tamam, vur vur bir tane geldi.
Vurdum. Konu gel, söylediler mi sana? Geldi diye.
He söylediler bana.
Sen iyi aşırı neşir oldun ha şeylerle, arkadaşlarınla.
Ha bak, bak yine bütün şansımı kırdın. Allah seni kahretsin.
Ya oy!
Ya oğlum Kado burada, Kado deli.
Ya da sen öptürüyor mu bunlara? Bunlar niye bu kadar?
Sen öptürürsen oğlum. Oğlum bak ben öyle deme. Bizi gerçekten rahat edecekler ha oğlum.
Bak sen ya ben konuş ben konuşmuyorum.
Tamam tamam, söyle söyle, silah da versinler. Söyle silah da versinler.
Ben konuşmuyorum. Ben konuşmuyorum.
Silah da versinler, silah da versinler.
Konuşmuyorum.
Ya silah da versinler, söyle.
Tamam şu an verdi bak. Sana oğlum burayı kır seni tokatlarım.
Hani? <laughs> Hadi söyle söyle versinler silah da.
<chuckles> Dur bakayım hele. Memo bak ben konuştuğum zaman bak ben geçen dedim sen sus konuşma tamam mı? Bak tamam.
Tamam sustum sustum.
Bekle biraz. Tamam şimdi vur. Çıkarma ses çıkarma.
Hani hani hani.
<laughs> Ne oğlum destansı geldi ne?
Ya nasıl bir eşek sen oğlum sen. İzle şimdi, izle.
Tamam.
İzle izle. İzle.
Kado konuşuyor oğlum Kado.
Ya <laughs> ya yürü git oradan.
Şimdi ben konuştum. Bak oğlum sen bile hainsen ben konuşmuyorum sesimi kapatıyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Var ya oğlum.
Tamam bak şuradaki destansları da alıp tamamen çarkı fullleyip gidiyorum. İzle. İzle. Ver olmayan destansıyı işte, kurban olayım, hadi hadi.
<laughs>
Olmayan destansıyı ver, hadi hadi hadi. İşte bu.
Oğlum bir silah çıkardı. Bak yine ben konuştum.
Ya senin bak ağzına sıçacağım ha.
Gördün?
Ben yapıyorum burada.
Konuşmuyorum zaten daha çıkartmayacaksın. Hadi bakalım oğlum.
İki tane daha burada var. Buraya da vurdum. Burada da olmayan destansı geldi.
Ben daha Ya!
İşte bu kadar basit.
Yine Kado konuştu. Yine destansı geldi.
Ya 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 Kadir yürü git oğlum.
Oğlum bak. Ben dedim ben konuşmuyorum. Oyun dayanamadı verdi. Anladın mı?
İzle izle, burada da olmayan destansı. Ah lan yemedi lan Kado.
Eee, bu sefer konuşmadım ondan verdi. Gördün?
<laughs> Sırasıyla gidiyorum, hangisi çıkarsa.
<chuckles> Tamam.
E, tamam tamam tamam. Parçacık kasıyoruz en azından olduğu kadar.
Tamam.
Hadi. Ah lan yapma lan.
Tamam parçacık ver. Oğlum parçacık ver deli.
Bura olmayan destansıyı versin istiyorum ben.
Eee, olmayan destansı kaldı mı?
Yapma işte. Var var var, hepsinden birer tane olmayan destansı var.
A! Bu ne sahneydi ya?
Vallahi hepsinden şu an eksiğimiz var. Bak şimdi. Burada bir tane eksiğimiz kaldı. Tamam mı?
Tamam.
Burada bir tane eksiğimiz kaldı.
Tamam etti iki.
Burada bir tane eksiğimiz kaldı.
Etti üç.
üç, üç eksiğimiz kaldı. Şu üçünde de birer tane var işte.
Bir tane vur geldi.
Bir tane vurayım geldi mi? Vurdum.
Bak yine konuştu. Ya ben söylediğim zaman konuşma kanka ya. Ha yanlış yapıyorsun ya.
Bir şey değil mi?
Ben desem He söyle.
iki bin dört yüz. dört tane vurma şansımız var kardeş.
Tamam. Ben desem vur geldi hiç konuşma direkt vur geldi. Tamam.
Tamam sustum. Ben sustum.
Bir kere yok bir kere kendi hakkına vur.
Tamam şu an kendi hakkıma vuruyorum.
Tamam bir tane kendi hakkına vur.
Vurdum kendi hakkıma.
Tamam.
Tamam bu benim hakkımdı.
Tamam.
Okey bu benim hakkımdı.
O hiç sesini çıkarma direkt vur. Bak yine animasyonu güçsüz yapmış.
<laughs>
Ben söylemeyeyim daha.
Tamam tamam sustum. Aa bunda şansımızı deneyek hadi.
Tamam. Vur. Bütün şansımı kırdı. Vur dedim bütün şansımı kırdı yine bak.
Duymadım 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 duymadım. Hangisini vurayım?
Vur.
Bir mi iki mi üç mü hangisi?
Vur. Allah'ım hangisini vursun. Ortadaki.
Ortadaki. Tamam sustum.
Tamam vur. Bak iptal yaptı. Of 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 of. Çıkmasa sorumlu sensin oğlum. Sen iptal yaptın oğlum.
Her şeye bir bahane.
Valla burayı da kesmesen seni tokatlarım.
Sen ne diyorsun lan?
Ben hangisini denemek istiyorum? Ben şunu deneyeceğim.
Oğlum.
Sonuncu, sonuncu destansımı da alıp çıkıp gideceğim.
<laughs>
Olsun, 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 olsun. Kanki.
Oğlum dört milyar altı yüz yetmiş yedi milyon para toplamışım sana da, Allah'tan kork lan.
Ah be oğlum, çok büyük hissetmiştim. Allah çarpsın, gözümle bir baktım var ya.
O mu büyük? <laughs>
Oğlum dört bin altı yüz parça yaptık. dört bin altı yüz. Buradan da yıldız parçasını falan alalım. Şimdi bu dört bin altı yüz paraya biz neler alabiliyoruz Kado? Bak bak bak.
Şimdi ne alabilirsem değil mi?
Bu burada bir şeyciklerimiz yok. Yani A C otuz ikinin o çıkardığımız silahın eklentileri falan var. Tamam mı? Burada eksik destansımız var. Bir tane beş yüz. beş yüz buraya gidiyor.
Bence bir tane onu al.
beş yüz buraya gidiyor bin. beş yüz de buraya gidiyor bin beş yüz.
bir milyar. Bir buçuk milyar.
Bir buçuk milyar. Bence diyorum ki ben bunları toplayayım.
Tamam. Onları topla, geri kalan binle de bana gönder.
Geri kalan bile de ben kendime göndereyim.
Yo niye kendine korkak Kur'an kavga eder ben sana söyleyeyim.
Şuradan indirimli olan yıldız parçacığından iki yüz tane aldım. bin altı yüz milyar karşılığında Gado. bir milyar altı yüz.
Wow. Oğlum niye alıyorsun? Senin kafan çalışmıyor ki. Ya yine bu çocuk geldi.
Niye?
Yine benim moralim bozuldu ya.
Oğlum yükseltme yapacağım ya.
Memo Allah için Discord'dan çıkak.
on tane de bundan aldım. Tamam mı? Şimdi bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Kaça kadar gidecek bizim yıldız X suite'im? Yani bu X suit kaça kadar gidecek? yüz bur yüz buraya gidiyor.
Aa ne kadar paramız kaldı?
yüz altmış buraya gidiyor. Kaç etti? üç yüz. Doğru mu?
Yok oğlum yüz liraya gitse iki yüz altmış yedi. Cahil.
Oğlum. Aa, pardon.
yüz, iki yüz altmış.
iki yüz altmış, iki yüz otuz da.
dört yüz doksan.
<laughs> Bağırma bana s*** belanı.
Küfür etme sana ağaç koyarım.
Tamam, o zaman biz bunu zafer yayınına kadar getirelim. dört yüz doksan mı ediyor Kado?
He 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 he.
dört yüz doksan. Tamam, o zaman bizim şuradan sarı parçadan birazcık daha toplamamız lazım. Bizde dört yüz on dört tane var, tamam mı? dört yüz on dört tane var. Sarı parçadan kaç tane lazım oluyor?
dört yüz on dört. Ee, ooo, şimdi sen kadroyu neylesin insan oğlum?
doksan, seksen altı tane lazım oluyor.
Dur hesap makinesi.
seksen altı.
Bir dakika oğlum hesap makinesini yatayım. dört yüz doksan, seksen oğlum dört yüz doksan.
seksen altı lazım oluyor enayi.
He tamam.
seksen altı tane daha aldım buradan, tamam mı?
yetmiş altı tane cahil.
Harbi mi?
He.
Tamam, beş yüze tamamladım oğlum işte.
Keriz. He tamam o zaman.
Eşek vallahi billah.
Ben sana eşek dedim mi? Ben sana bu kelime kullandım mı?
Tamam neyse, sus, ağlama, sus, bir dakika sus. Yeni gelen X Suite'i hızlı bir şekilde zafer yayınına kadar getiriyorum. İkincisi tamam. Üçüncüsü tamam. Oğlum bir şey değil mi? Bu çok güzele benziyor Kado ya. Bir tane daha.
Seni hesaptan atıyor.
Dört yıldızlı Hero Fi, Fiore. Fiore Zırh X yakın zamanda şok ve dehşet falan filan. Aslında yapabilir miyiz lan? Yaparız ha.
Vallahi yaparız. Niye yapmıyor oğlum?
üç yüz parça alsak yaparız. Yapalım mı?
Şimdi benim bizim amacımız bunu yükseltmek değil mi?
He.
Ya sana oğlum niye almıyorsun?
üç yüz parça lazım. üç yüz parçan üç bin yapar ya. Maalesef.
Aynen üç yüz parçan üç bin yapar bravo böyle.
Aa.
üç bin lazım. üç bin alırsan şok ve dehşeti yapabiliyorsun.
Vay.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Biz yani elimizden gelenin en iyisini yaptık. Destansı çıkarma konusunda, X-Suit konusunda, yükseltme konusunda bence gayet güzel de bir açılım oldu. Bayağı bir destansı çıkardık oğlum Kado. Kaç tane destansı çıkardık?
Vallahi on numara çıkardı. Şimdi kaç tane etti bir baksana.
Bak bura çıkardığımız destansılar belli. bir, iki, üç, dört. Tamam mı?
Oğlum hepsini ben çıkardım. Hikaye anlatma bana şimdi.
dört destansı, tamam mı? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz destansı.
Aşağıdaki on, aşağıdaki on. Alt sağ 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 sağ.
dokuz yok.
Bak o. Bak paranın üstünde oldu. Tam paranın üstünde oldu. Aa, boş ver saymayayım. Gel ben sinir olacağım.
dokuz, dokuz.
Aşağı sol. Tamam boş ver boş ver. Abi boş. Allah için kurban olmuşum boş ver. Ya boş ver. Sesim gelmiyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz işte. Bir de bunu say, on destansı.
Yok.
Ekstra bir şey, on destansı.
Kafaya gir yine.
Farklı bir şey ne aldık Kado biz? on destansı.
Kafaya gir, kafaya gir, kafaya gir.
Kafaya girdim.
Bak Bremen.
Heh.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on birinci.
on bir bu.
Ha, oğlum o on ikidir. Memo.
Bu mu? Oğlum bu.
Ha, ha.
Bu önceden vardı. Vardı.
Almadık mı onu da oradan?
Hayır ya, bu çıktı ama parçacığa dönüştü bu.
Tak bir onu, tak bir onu.
Tabi tabi sen gözün...
He, önceden var mıydı?
Bu Bicycle beş kaskı mal. Çıkmadı çarktan marktan.
Ha.
Ben de yalan atacağım.
Az önce dedim çıktı.
Tamam ama ben bu sandım. Bu sandım ben bu sandım.
<laughs>
<laughs> on destansıya yakın çıkarmışız. X suite'i çıkarttık, dört seviyeye kadar getirdik. Yeni silahı çıkarttık. A C otuz ikiyi. Ben bunu vardı hiç görmedim. Yani hiç bakmadım. Bu nasıl bir şey?
Ama yanlışın var oğlum. Sen emojileri de destansı olarak saymıyorsan.
Emojiler de var tabi, o da var canım. Oğlum bu çok iyiymiş lan.
Ee, eyvallah. Aman Göksu abla görmesin.
Allah çarpsın. <laughs> Vallahi bu şekildeydi arkadaşlar.
<chuckles>
Kalan bin paraya da ben kendime X suite'i gönderiyorum.
Yok, ben konuşmam.
Ne?
Ben çıkarım gelmem bir daha buraya.
Neden? Gönderiyorum.
Vallahi, vallahi ben gelmem buraya.
Niye niye?
Gelmem.
Gönderiyorum.
Gelmem.
Niye gelmiyorsun oğlum? Kardeş değil mi?
Bana ne, niye bana göndermişsin oğlum? Bana nesi?
Kardeş değil miyiz oğlum biz?
Oğlum benim hesabımda dört tane destansı var. Beni sinir etme şimdi ya.
Tamam kardeş değil miyiz?
Tamam.
Tamam gönderiyorum o zaman.
Benim hesabım benim hesabım benim hesabım senin hesabın. Yok oğlum bana gönder.
Aynen öyle.
Yok bana ne?
Oğlum senin hesabın benim hesabım. Benim hesabım gene benim hesabım. Anladın mı? Ay.
Yok oğlum bana gönder.
Ya göndermiyorum kardeşim.
Seni hesaptan atarım bak beni sinir etme.
Benimle de bir daha konuşma.
Konuşma he oğlum hain hain.
Bir destansı set için yaptığını gördünüz. Kadir'in gerçek yüzü anasını satayım. Arkadaşlar, arkadaşlar bu sinek vızıltısını duymayın.
He oğlum.
Kendinize çok iyi bakın.
Aa.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.
Gidiyorum oğlum.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.